Vay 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 Charles. Gel bana bir Charles. 50 euroya aldığım eve bakın. Babasını ararken oraya çıkıyor ve düşüyor ve ölüyor. Macarların kralı Rex seks yaptı diyor. <laughs> Bir ip kadar ince, Avrupa'nın en ince sokağını temsil ediyormuş. Bence BDSM'i temsil ediyor. Evet, Viscri'ye Weisskirch, Kirch. Viscri yani beyaz kilise, Weisskirch Almanca. Tırmanmaya devam. Viscri kasabasına geldik. Weisskirche. Weisskirch. Her neyse. Almancam pek iyi değil benim. Beyaz Kilise. Viscri kasabasındaki. Ne demiştik? Transilvanya'da, Sakson şehirlerinde, yani Alman şehirlerinde insanlar köyün yüksek yerine, en yüksek yerine kiliseyi kuruyorlar. Kilisenin etrafına da bu şekilde duvarlar örüyorlar. Çok yüksek duvarlar. Burası zaten doğal bir kale. Zaten yüksekti ama yine de duvar örmüşler. Ve savaş kuleleri yapılıyor. Bu ilk halkada, benim olduğum halkada inekler, koyunlar, keçiler vesaire ne varsa buraya götürüyorlar tüm hayvanlarını. Buğday, arpa vesaire onlar da buraya geliyor. Sonra ne oluyor? Savaşa geliyor, Osmanlılar geldi diyelim. Burada mücadele ediyorlar Osmanlılarla. İşte buralardan yağlar atıyorlar. Kızgın yağlar vesaire. Zart surt. Bu şekilde savaşıyorlar. Bu köyün bir özelliği var. Prens Charles, şu andaki ismiyle Kral Charles. Burada evi var. İnanılmaz yatırımları var burada Charles'ın. Ve burası Sakson köyü dedik ama şeyler almış köyü. Çingeneler, Saksonlar ayrıldıktan sonra Çingeneler Kullanmaya başlamış arazileri vesaire. Tabii ki Çingenelerde Almanlar kadar, Saksonlar kadar para yok, teknoloji yok, tarım bilgisi yok. Onlara yardım amaçlı burada evler yaptırılıyor, eğitim veriliyor vesaire. Tamamen Kral Charles'ın kurduğu dernekler tarafından Charles'ın Transilvanya ilgisine, Charles'ın Transilvanya büyük büyük ninesi Transilvanyalı Charles'ın. Tabii burada arazi almalarını İngilizler öyle akrabalık bağlarından dolayı yapmıyorlar bu yardımı. Bu arada büyük araziler de alıyorlar. Çünkü gerçekten biyoçeşitliliğin Avrupa'da en yüksek olduğu yerlerden bir tanesi tarım arazileri özellikle çok çok kıymetli buralarda. Ve çok temiz havası. Doğal, dokunulmamış. Düşünün şöyle bir kalenin Türkiye'de olduğunu düşünün. Binlerce turist gelir böyle Instagram fotoğrafı çekmeye falan. Burada o bile yok yani. Romanya'dan korkuyor insanlar bir şekilde nedense ama çok güvenli bir ülke. Ya tabii ki bunun sebepleri var. Şimdi burada anlatmayayım uzun uzun. Ama korkacak bir şey yok. Prens Kral Charles bile burada takılıyor. Bu akşam partide göreceğiz onu burada. Bunu atları bağlamak için mi yapmışlar acaba ya? Hiç bilemedim. Ağacı kesmişler. Burada ağaçtan bol bir şey yok zaten. Böyle. Beyaz kilise. Beyaz beyaz orkideler. Köle miyim sana ben? Ünlü şarkıcımız Banu Alkan'ın muhteşem şarkısı Beyaz Beyaz Kiliseler. Köle miyim sana ben? Aşkından yana yana Transilvanya'da geziyorum. Beyaz Kilise. Beyaz Kilisenin içindeyiz şu anda. Evet. Weisskirche. Evet, çok basit. Şunlar ne ya? Dolar fiyatları mı? 441 falan. This is Greek Orthodox?
No, it's Lutheran.
No? Lutheran. That's why no nothing.
No.
Burası evet Lutheran bir kilise. Because of gypsies are Lutherans.
No, Saxons were Lutherans.
No? Ah, okay.
So this originally was built before the Mongol invasion by the Szeklers.
But
Then Szeklers were moved forward to east against the Tatars, and then Saxons were building this new church, and then they fortified it against the Tatars and against the Ottomans.
okay. Yes. Ottomans.
Burada bir şey var. İlginç bir makine. Zipkasten. Do you know what is this?
Yes, they put the cereals inside and they made wind current and in order to clean it.
Yeah. Ah. Ah, okay.
So this way they turn and there those alleys made the wind and so the
Okay. Arkadaşlar bakın buradan arkebüzler vesaire toplar buradan ateşleniyor. Sadece silahın geçebileceği kadar bir delik açmışlar. Buradan bank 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 küçük deliklerden vurmaya çalışıyorlar. Kral Charles'ın evi de burada. Vay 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 Charles. Gel bana bir Charles. Ich diyen. Burada böyle bir ev yapmış. Viscri'de. Burada gelip köy ekmeği yapıyormuş. Yumurta, kaz, ördek besliyor. Desem de inanmayın ama gerçekten de Kral Charles'a ait bir ev. Dediğim gibi maviye de boyamışlar girişte. Buraların kralı benim diyor. Şimdi Braşov'a gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkese Braşov'dan selamlar. Vay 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 vay. Şehir merkezine geldik. Çok güzel. Hava yine çok iyi. Aslında burası bir kayak merkezi. Yani Braşov'da kayak merkezi var. Böyle bir siyah kilise var. Gotik gibi. Bakalım. Ve kalacağım otele giriyoruz. Casa Krone. Buranın ismi Kronstadt. Braşov'un ismi. Yani Taç şehri. Casa Krone'de direkt olarak meydana bakan bir otel. Hatta odam da meydana bakıyor. Ama nereden gireceğiz buraya bilmiyorum. Alo. Ah, Casa Krone. Casa Krone. Şehrin ismi gibi yani Sakson dilindeki ismi Kronstadt.
Bu çok eski. Ay! Bu ne lan, Allah cezanı vermesin seni. Nasıl korkuttu ya şerefsiz kedi. <laughs> Ay ay ay. Arkadaşlar, Braşov'da 50 euroya aldığım eve bakın. Mutfağı falan da var ha. Öyle yani. Hey maşallah. Cayır cayır yanıyor kaloriferler. Ve direkt olarak Braşov City Center içinde şuhane ötesi bir ev. Evet. Our home.
Yes.
Home sweet home.
This was the most eastern Gothic European city here in Transylvania, nowadays Romania. And this is the big market.
Actually, this church looks exactly like St.
Yes.
Stephen in Austria, Vienna.
Yes, it is a little bit similar. It is called the Black Church.
But yeah, it's also black church. Is it maybe made of sandstones? Also, like architecturally,
Yes, yes, it's sandstone and limestone, and very beautiful statues around.
yeah. So it takes all the dirt and it becomes, yeah, but also the windows and architecture is Gothic, right?
Yes, yes, yes. It is Gothic.
Okay.
Yes, developed Gothic church, the biggest church here in Romania in this style.
Okay.
This is the town hall. This is also a medieval town hall, and the siege, the headquarters of the city council was always. Nowadays it is a museum.
Ben şu kiliseyi merak ettim ya. Bir dışarıdan görünüşü nasıl acaba? Aa, kilisenin yolları çamur. Kilisenin yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan. Şimdi size korkunç bir hikaye anlatacağım. Bunu yapan işçilerden birinin, ustalardan bir tanesinin oğlu babasını arıyormuş. Şurada küçük çocuk heykeli görüyorsunuz. Babasını ararken oraya çıkıyor ve düşüyor ve ölüyor.
Braşov'a başlamak için çok kötü bir hikaye ya. Kötü başladık. Allah sonumuzu hayır eder. Gotik kilisenin yanında bir de Saksonların eski bir okulu var. Üzerinde şey yazıyor. Non scuola sed vitae. Yani size okulu öğretmiyoruz, hayatı öğretiyoruz diyor. Evet, hayatı öğrenmek çok önemli. Okul size hayatı öğretmez. Biraz öğretebilir ama öğretmez.
Sorry? Hello?
Kilisenin ön tarafı da böyle. Tabii Aziz Stefan Kilisesi kadar görkemli, muhteşem değil. Çok benziyor ama yani ikisi gotik olması da tabii ki önemli. Evet, Braşov'un ünlü caddesindeyiz. Burası bir kayak merkezi aslında. İnsanlar kayak yapmaya geliyor ama şehir merkezine de ziyaret ediyorlar. Şu anda kar yok. Ocak ayında olmamıza rağmen çok sıcak. Biz birkaç şato göreceğiz. Drakula'nın şatosu, sürpriz şato var size göstermek istediğim ve bir köy var yine gitmek istediğim. Oralara gitmeden önce bu gece Braşov'da konaklayacağız. Bakalım neler dönüyor Braşov'da. Gece hayatı nasıl? Merak ediyorum bakalım ne çıkacak. Ne bakayım kız? Cadılas.
E bine, mami? Da?
Ne güzel. <laughs> Beautiful. Çok güzel, çok güzel. Şimdi Braşov'un merkezinde bir ev var. North Face dükkanının üstünde. Şimdi burada Latince şöyle yazıyor. Hic fuit Matthias Rex. Rex kral demek. Commodit, yani bu İngilizce committed gibi diyebiliriz. Ova sex. Bu evde 1467 yılında kral, Macarların kralı Rex seks yaptı diyor. Evet, Braşov. Şimdi hikayede de alt tarafında Almanca, Romence ve Macarca yazıyor sanırım. Diyor ki burası bir pansiyonmuş. Tabii kılık değiştirerek gelmiş Matias ve not bırakmış. Efsaneye göre ben Kral Matias burada kaldım ve 6 tane yumurta yedim. Yani 6 tane yumurta şey olarak söyleniyor. Kadının yani 6 tane yumurta kırdım diyor, fındık kırdım diyor. Artık beni... <laughs> Abi yani çok saçma gerçekten. Her neyse. Braşov'da bunu görürseniz unutmayın.
This time.
Corona Oteli, Corona Oteli. Bu otelin bir özelliği var. Dostlar, çok büyük bir otel. Merkezde ve sadece Ukraynalı mülteciler için kapılarını açmış şu anda. Sadece Ukraynalı mülteciler kalabiliyor ve ücretsiz kalıyorlar. Biz mesela giremiyoruz. Güzel olmuş. Şu sanırım sadece bu. Burada bitiyor şu kısımda. Evet, Avrupa'nın, pardon Romanya'nın en dar sokağına giriyoruz. Burası Romanya'nın en dar sokağıymış. Evet, en dar sokağa bak. Gayet de beni bile alıyor şişko olmama rağmen. En dar. En dar sokağı da gezdik. Şimdi bir şeyler yiyelim. Romanya, Braşov'un güzel yemeklerini yemeye gidiyoruz. Evet, Braşov'da iplerle sarılmış Sadomaso heykeli. İplerle sarmışlar. This is Sadomaso, right? BDSM.
It represents the ropes.
Yeah?
The ropes, 80 meters long rope street. Narrow as a rope.
Bir ip kadar ince, Avrupa'nın en ince sokağını temsil ediyormuş. Bence BDSM'i temsil ediyor. Siz karar verin.
Wow, telepathy.
You are very kind.
Vay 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 vay. What's this?
This is lamb,
Okay.
Tocana de miel, de oaie. So it's mugione.
Bu da bir bu bizim sarma. Şahane. Of. Gerçekten Transilvanya mutfağı muhteşem. Çaun diye bir restoran Braşov'da. Buraya gelin. Kesinlikle gelin.